Evet, evde etkinlik.
Senin aklına ben çorapları ters giyersem kızmayın. Çorap giymiyor.
Hepsini mi giyeceksiniz?
Evet.
Aman Allah'ım. Uğur böcekli çorap. Evet, evde etkinlik var. Dışarıda korona var. Evde etkinlik var.
Hayır.
Iska, ıska, ıska. Eda ne yapıyorsun? Eda ıskaladın.
Anne atış yeteneğimi kesin.
Eda 5'te 1, 5'te 1 yaptın. Ablana bak.
Vallahi ben Survivor'a gidersem beni ne...
Tamam. Bitmedi mi?
Kutudakiler bitene kadar demiştik. Ben bilmiyorum.
Allah'ım içinden çıkıyor benim şansa bak.
Sayalım mı? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14.
1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 büyük kaşarı.
14!
4, 6 ve 14.
Hadi başla.
Anne çorapları nasıl giydiğime bakar mısın? Hiç bilmiyorum.